Bir süre orada kalacaksın. Hem yeni arkadaşların da olacak. Baban hapisten çıkınca gelir seni alır. Merak etme.
Avukat amcayla gerekli belgeleri tamamladıktan sonra seni buraya yerleştireceğiz. Ama böyle ağlama. Burada kaldığın sürece sana ben babalık edeceğim.
Ben eve dönmek istiyorum. Babamı istiyorum.
Baban hapiste.
O benim babam değil. Benim babam Ekrem Bey.
İşte o belli değil küçük hanım.
Beyefendi, beyefendi.
Rica ederim avukat bey. Çocuğu üzecek şeyler söylemeyin. Dışarı buyurun. Biz biraz Lamia ile baş başa kalalım.
Ama ben avukatım.
Sizin avukatlığınız burada sökmez. Dışarı buyurun.
Ben babamı istiyorum.